Evet, on euro ile Hollanda'da marketten ne alınır? Görüyorsunuz. iki paket, iki poşet <clears throat> patates, iki kilo elma, armut, bir kilo muz, bir kilo elma. Evet. dört çeşit ürünü on euroya marketten alabiliyoruz. Ve buna rağmen Türkiye diyor ki Avrupa bizi kıskanıyor. Nasıl kıskanıyor? Neresi pahalı, neresi ucuz, nerede yaşam şartları daha uygun? Ortada. Şimdi size fişi de göstereceğim. Evet. Evet. Yani inanmayanlar olabilir. Evet, bakın. Toplamda on üç euro doksan dokuz olan indirimlerle birlikte on euro. Evet, görüyorsunuz. Ve bugünün tarihi. Evet, inanmayanlar Avrupa'ya gelip alışveriş yapsın. Uyan artık, uyan.